Bu videomuzda arkadaşlar Play Store'dan yaptığınız harcamaları nasıl geri iade alacağınızı gösteriyoruz bu videomuzda arkadaşlar. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü videonun sonuna kadar izlemeyenler önemli yerleri atlatırsa yapamayabilirler. O yüzden sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle arkadaşlar buradan Google'a giriyoruz. Ve buradan 3 noktaya tıklıyorsunuz. Buradan gizli sekmeye giriyorsunuz. Buraya arkadaşlar Play Store'a yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yazdık arkadaşlar. Buradan buraya tıklıyorsunuz. Buradan yukarıya tıklıyorsunuz. Ve burada Google ile oturum aç yazıyor arkadaşlar. Burada iade etmek istediğiniz mail adresinizi giriyorsunuz. Ben giriş yapıp geliyorum. Ben gelene kadar da siz de kanalımıza abone olup ve bu videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için. Evet arkadaşlar, hesaba giriş yaptım, geldim. Buradan sağ tarafta yukarıya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan ödemeler ve aboneliklere tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar bütçe ve sipariş geçmişine tıklıyorsunuz. Ve görüyorsunuz. Buradan yaptığınız tüm siparişlerinizi, tüm harcamalarınızı görebiliyorsunuz. Şu an benimki de böyle gördüğünüz gibi. Öncelikle arkadaşlar sizlere iademi kabul edildiğine dair kanadı gösterdikten sonra size nasıl iade yapacağınızı göstermiş olacağım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi şurada alta yazıyor arkadaşlar geri ödeme yapıldı diye ve görüyorsunuz üst üste yapılmış hem de. Ve şimdi isterseniz gelelim nasıl geri iade yapacağınıza. Eğer PUBG oynuyorsanız ve PUBG'den yapmak istiyorsanız tavsiye etmem arkadaşlar. Hesabınız banlanabilir veya zaten yaptığınızda jetonlarınız geri gider. O yüzden hesap banlanma riski olduğu için yapmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Buradan farklı bir uygulama olsun veya eskiden biliyorsunuz ki Kim GB ister uygulaması vardı. O da şu an güncellenmiş ve artık sadece kredi kartı ve banka kartı üzerinden alabiliyor. Play Store'dan alamıyor. O yüzden ben de bunu önceden yapmış olduğum için şu an burada gözüküyor tekrardan. Yine de sizlere gösterebilmek adına buradan yapmış olacağım arkadaşlar. Sizler harcamanın yanında sorun bildir yazıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu sorun bildire tıklıyorsunuz. Burada bir seçenek belirtin yazıyor. Tıklıyorsunuz. Buradan yanlışlıkla satın aldığıma tıklıyorsunuz. Ve aşağı doğru geliyorsunuz. Lütfen sorununuzu açıklayın yazıyor. Buraya da tıklıyorsunuz. Burada orayı seçtiğimiz gibi yapıyorsunuz. Büyük harflerle yanlışlıkla Satın aldım yazıyorsunuz ve göndere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve geri ödeme isteğiniz gönderdiğiniz için teşekkür ederiz. Geri ödemenin durumunu takip etmek için bu sayfayı ziyaret edebilirsiniz diyor. Bu sayfayı tıkladığınızda geri ödemenizin durumunu görebiliyorsunuz tabii ki. Geri ödeme ile ilgili kararın yer aldığı e-posta 1 ile 4 gün içinde gönderilecektir. Bu kanalımda bir sürü kez bu videoları çektim arkadaşlar ve her seferinde de yeni güncellemeler geldi mi sizlere haber verdim. Çok soru geliyordu arkadaşlar ve bazılarımız da bu tarafı anlamamıştı. 1 ile 4 gün dediği arkadaşlar, sizler bu işlemi yaptıktan sonra en erken bir gün, en geç de 4 gün içinde sizlerin onaylanıp veya onaylanmayacağı açıklanıyor. Ondan sonra süreç başlıyor. Eğer onaylanırsa sizlere 2 ile 12 gün arasında ödemeniz bankanıza geri gelmiş oluyor. Yani maksimum 12, en erken de 2 gün içinde gelmiş oluyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bu tarz videoların devamı için de kesinlikle videoyu beğenin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.